Bizler, sen de dahil oldun. Cibriş, yedi günlük, e, muazzam iki saatlik e, bir çalışma yaptık.
Keyifli.
E, bu iki saat, bir saat hiç oturamam diyen kişiler o cibrişle ve zihnindeki o çöpleri boşaltarak nasıl bir saat hiç kımıldamadan sessiz oturulduğuna şahit oldu kendinde. E, çünkü biz meditasyon, ay bilmiyorum diyenler için, yapamam, yapamıyorum, sessiz oturamıyorum diyenler aslında o zihnimizdeki çöpleri boşaltamadığımız için, o vıdı vıdı yapan o düşüncelerimizden kurtulamadığımız için e, duramıyoruz.
Doğru.
E, bunu da zaten çok güzel bir şekilde Osho e, böyle teknikler ortaya çıkararak bizleri o yola hazırlıyor. E, evet, yani e, çok güzel bir dönemdi, yedi günlük. E, halen dediğin gibi hadi yapalım, dijital ortamda da işte e, bu Zoom yayınlarında da yapalım diyen çok kişi var. E, aktif meditasyonlar yaptık, nefes e, yapıldı. Bu, bu Hunili sohbet döneminde biliyorsun birçok e, bizim gibi kişisel gelişimci arkadaşlar e, bu yayınlara katıldı. Çünkü evde oturuyoruz zaten. Kimsenin bir şey yaptığı yoktu.
Evet, İngilizce dersi bile vardı.
Evet.
<laughs>
İngilizce dersi Amerika'da yaşayan arkadaşlarımız vardı. E, ve dolayısıyla onlar da
Teşekkür ederiz Bayram Hocam. İyi yayınlar dilemiş, e, Bayram Taşçı Hocam sağ olsun.
teşekkür ederiz. E, ve herkes nasıl güzel, e, kimisi bitmesin bu pandemi, evde oturma dönemi bitmesin diyenler var.
Evet.
Sabah bir yayına başlıyorduk.
<chuckles>
Tüm arkadaşlar işte e, Access'cisi, e, diğer bütün işte N L P'cisi, bütün e, arkadaşlar kimden ne biliyorsa Zoom yayınında karşımıza çıktık böyle ve çok güzel dostluklarımız oldu. Senin gibi <laughs> bir şekilde, hatta seninle e, çok yakın bir zamanda Mısır seyahatimiz bile oldu.
Evet.
Canlı canlı orada bile görüştük. <laughs>
Görüştük. Çok keyifli, güzel bir seyahatti. O da sevgili Göktürk Ramu'nun, e, seyahatiydi. Orada seni yüz yüze tanıma imkanı da, e, buldum.
Evet.
E, şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Hunili sohbetlerin bir özelliği daha vardı. Sevgili Soley Har-, Harmancı derdi ki buraya geliyorsunuz, huni takmayan gelmesin. <chuckles> Gerçi takmayanı da kabul ediyordu, o ayrı da, ama onu takıp da çıkmak çok eğlenceliydi.
Evet. Evet.
Boy boy huniler almıştı.
Hayır, biz zaten e, kafayı e, sıyırttık. Biz bunu biliyoruz ama dışarıda bilmeyenler o kadar çok sıyırtıp da kendinin e, hunili olduğunu bilmeyen çok kişi var ama biz en azından bunu biliyoruz deyip e, böyle bir şart vardı. Bir de ikinci bir şartım daha vardı. Ben hiçbir şey bilmezken işte herkes kendine, işte kimi İnanna'ydı, işte kimisi e, Zeus, Poseidon, işte kimisi, işte ben de kendime Amon-Ra diyordum.